Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Turkcell'in açıklanan ikinci çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Turkcell 2023 yılının ikinci çeyreğinde, yani bir önceki yıl kaydettiği 820 milyon TL net zarara kıyasla bu çeyrekte 2.90 milyar TL net kar kaydetti. Artış nedenlerine geçtiğimizde orada temel olarak sabit kur ortamında daha gevşek riskten korunma stratejisiyle kaydedilen daha düşük kur farkı giderini, daha yüksek parasal kazançları, bir yıl önceki 935 milyon TL vergi giderine karşılık bu çeyrekte kaydedilen 155 milyon TL net vergi gelirini söyleyebiliriz. Konsolide gelirler tarafına geçecek olursak orada da geçen yılın aynı dönemindeki dijital iş hizmetlerinde büyük bütçeli projelerin yarattığı yüksek baz etkisi nedeniyle yıllık karşılaştırmada 29.48 milyar TL ile yatay seyrettiğini görüyoruz. Tüketici segmentine bakacak olursak detaylara geçtiğimizde güçlü ARPU büyümesi ve genişleyen abone tabanı sayesinde yıllık olarak %8 artışla güçlü ciro büyümesi kaydetmeye devam ettiğini söyleyebiliyoruz. Tekfin segmentine bakacak olursak da oradaki gelirlerde finansal olarak yıllık %34 üzeri bir büyüme, Paycell'de de yıllık %16 üzeri bir büyüme, güçlü katkılarla yıllık %24 büyüdüğünü görüyoruz. Bağımsız dijital servis gelirlerine geçecek olursak orada ücretli kullanıcı bazındaki %4'lük düşüşe rağmen yıllık bazda %5 arttığını da söyleyebiliriz. Kurumsal gelirler ise makroekonomik baskılar ve geçen yılın yüksek bazına bağlı olarak dijital iş hizmetlerinin donanım satışlarının önemli ölçüde düşmesi nedeniyle %19 oranında azaldığını söyleyebiliriz. FAVÖK tarafına geçtiğimizde ise 14.89 milyar TL ile yıllık bazda %0.3 olarak gerçekleştiğini, FAVÖK marjının da 2023 yılının ikinci çeyreğinde kaydedilen %42.4 seviyesine kıyasla bu çeyrekte %42.6 olarak kaydedildiğini söyleyebiliriz. Sonuç olarak marjlar düşük enerji ve ara bağlantı giderlerinin yanı sıra düşen ekipman satışları ile desteklendi diyebiliriz. Genel olarak bakacak olursak da 2024 yılının ikinci çeyrek sonuçları şirket tarafından sağlanan konsensus tahminlerine paralel gerçekleştiğini söyleyerek toparlayabiliriz. Net borç tarafına geçtiğimizde 2024 yılının ilk çeyrek sonunda 33.4 milyar TL olarak kaydedilmişti. Bu çeyrek sonunda ise hafif bir düşüşle 32,4 milyar TL'ye gerilediğini görüyoruz. Net borç bölü FAVÖ'ye geçecek olursak da orada da 0,6 olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ayrıca Turkcell 2024 yılının ilk çeyreğindeki 158 milyon dolarlık uzun döviz pozisyonunu riskten korunma maliyetlerini azaltmak için 2024 yılının ikinci çeyrek sonunda da 123 milyon dolar olarak kısa döviz pozisyonuna çevirdiğini söyleyebiliriz. Toparlamak istersek yönetim beklentilerin üzerinde gerçekleşen aylık enflasyon trendlerini ve Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedefini yükseltmesini göz önünde bulundurarak 2024 beklentilerini de gözden geçiriyor. Gerekli görürse de 3. çeyrek sonuçlarıyla birlikte bir güncelleme yapacağını söylemiş oldu. Ayrıca yönetim Temmuz ayında yapılan tarife fiyat ayarlamaları ve enflasyonda beklenen düşüş sayesinde 2024 yılının ikinci yarısında daha iyi bir reel büyüme performansı da bekliyor. Söylemekte fayda olabilir. Birinci çeyrekteki güçlü performansın ardından yönetim ciro büyümesi beklentisinde düşük çift haneli seviyelere yükseltmişti. Bizler ise enflasyon beklentilerindeki değişiklikler nedeniyle 2024 reel büyüme beklentisinin bir önceki yüksek tek haneli seviyelere geri çekilmesini muhtemel olarak görüyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.